Abi Sakarya'yı sen al. Buradayım hocam. Şunlar Sakarya Hasan biraz sen yan. Üçüncü çocuğumuz kim? Bir dakika abi, üçüncüsü harika. Ayşe, aferin sana. İki kere bineceksin. Tamam mı? Ata biniyorum de. Ata biniyorum de. Tamam, gel tut elimden. Sana çak. Tamam. Uçak yapalım mı böyle? Karşıya bak. Oo, uçuyorsun değil mi şu anda? Yunus. Yunus. Uçak yapıyor be. Resmini gösterir misin? Evet. Bravo sana. Aferin Eslem. Hoppa, yaka. Bravo. Aferin sana. Şimdi sen bana at. Çok güzel. Hoppa. Bravo. Şimdi bana at. Çok güzel. Aferin sana. Çak bakalım. O zaman sen bir kere daha binmeyi hak ettin. Uuu, sen de bir kere daha bineceksin, tamam mı? Evet, söyle. Mutlu muyuz? Çok mutluyuz değil mi?
Maşallah maşallah.
Toprak yeni başladık biz. Eğitim yeni başladı zaten. Daha önce bir deneyimimiz yok. Ee, İnşallah faydalı olacağını düşünüyorum. Ee, Devam etmeyi düşünüyoruz yani, istiyoruz. Bu ikinci binişimiz ee, olacağını düşünüyorum çünkü e, hayvanları seviyor. Ayrıca e, doktorların tavsiyesi de at e, eğitimlerinin e, psikolojik ve e, bedensel etkilerinin iyi olabileceğini söylüyor doktorlar, öneriyorlar. E, istiyoruz çocuğumuzun gelişimi için, ilerlemesi için.
Bu ikinci gelişimiz kızımla beraber at binmeye. İlkinde tabii çok faydasını gördük. Bir de çok hevesli geldi. Çok mutlu oldu. Neden dedik devamını getirmeyelim? Şimdi bu ikinci gelişimiz her seferinde de memnun kalıyor, seviniyor, mutlu oluyor. O da bize yetiyor zaten. Çocuk elverişli olur da bu imkanlar bize sundukları gibi daha devamı gelirse ileriki dönemlerde şeylere de katabiliriz, faaliyetlere.
E, şu anda üniversitemizin, Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi'nin Atçılık, Binicilik Uygulama ve Araştırma Merkezi'ndeyiz. E, ve e, an itibariyle özel e, bir program uygulanıyor. E, bu programda Milli Eğitim'e bağlı e, Özel Eğitim Okulu'nda birinci kademede bulunan çocuklarımıza e, uyarlanmış spor kapsamında e, engelliler için e, binicilik diyebileceğimiz, tırnak içinde kullandığım bu ifadeyi, bir program uyguluyoruz. E, bu programın aslında e, amacı bölgemizdeki özel eğitim kapsamında olan çocuklarımıza e, sportif eğitim yoluyla, binicilik eğitimi yoluyla fiziksel, bilişsel, sosyal bir takım becerilerin kazandırılmasını e, desteklemek, okullarında aldıkları eğitimleri destekleyici faaliyetlerde bulunmak. E, bu program e, orijinalinde paravolting olarak ifade edilen ya da paradresaj olarak ifade edilen, e, paradresaj olimpik bir spor dalıdır bu arada. Özel bireylere dönük olarak binicilik sporunun e, iki ayrı türüdür. Devam eden programımız bununla ilgili bir adaptasyon programıdır. Yani çocuklarımız yeni seçilen çocuklar. E, bu program kapsamında devam edilen e, süreçte e, çocuklarımız atlara alıştırılacaklar. E, atlarla ilgili işte korkuları var ise bunlar işte e, bertaraf edilecek. Bunun dışında beden e, farkındalıkları artırılacak ve e, temel beceriler kazandırıldıktan sonra biraz önce bahsetmiş olduğum e, atlı jimnastik diye ifade edebileceğimiz paravolting faaliyetlerine, e, özel bireyler için atlı jimnastik faaliyetlerine ve özel bireyler için e, at terbiyesi branşına, yani paradresaj branşına dönük özel çalışmalar yapılacak. İçinde bulunduğumuz tesisin bu e, kapalı çalışma alanının dışında e, açık çalışma alanında bulunmakta ve aynı zamanda bu kapalı tesiste e, yer çalışmaları diye ifade edebileceğimiz çocukların e, yine tırnak içinde söylüyorum, e, temel jimnastik eğitimlerinin yapıldığı, aslında temel hareket yeterliliklerinin artırılması, koordinasyon, denge gibi e, bir takım temel yeterliliklerin artırılması amacıyla e, çalışmalar yürütülmekte ve Uygulama Araştırma Merkezi'nde yürütülen bu ve buna benzer birçok faaliyette e, çeşitli veriler toplanarak bu uygulamaların bilimsel anlamda çocuklara faydasının olup olmadığı, eğer oluyor ise bu faydaların hangi yönde ve hangi derecede, hangi e, kuvvette olduğu da tespit edilmeye çalışılıyor.
Bununla ilgili daha önce yapılmış olan bilimsel çalışmalarımız mevcut ve devam eden bir takım hem bilimsel çalışmalar hem de ulusal ve uluslararası projeler ile bu çalışmaların tanıtılması, yaygınlaştırılması ve doğru yöntemlerle yapılabilmesi adına gerekli çalışmaları üniversitemiz birim olarak yapıyoruz. Böyle uzun yıllardır edindiğimiz deneyime dayalı olarak söyleyebilirim ki binicilik aktivitesinin, aktivitelerin hem e, kronik etkileri söz konusu hem de uzun süreli etkileri söz konusu. Kronik etkiler arasında doğrudan vücut gerginliğinin azalması, eğer varsa spastisitenin, tabii doğru uygulamalar yapılır ise spastisitenin azalması, efendime söyleyeyim bunun yanı sıra e, agresyonun e, anlık olarak azalması, bunlar e, hem deneyimlenmiş hem de bilimsel çalışmalarla da e, kanıta dayalı olarak raporlanmıştır. E, burada her çocuğun bu uyum çalışmaları bittikten sonra her çocuğun kendi özelindeki kazanım hedeflerine dönük olarak bireysel eğitim programları yapılıyor elbette. Bu bireysel eğitim programları değişkenlik gösterebilir. İçerisindeki amaçlar e, ve kullanılan yöntemler ya da bir takım ayrıntılar açısından değişiklikler arz eder. Bu değişiklikler hangi materyallerin kullanacağından, kullanılacağından binişin, eğitimin süresine kadar, yer çalışmalarından at üzerindeki çalışmaların ayrıntılarına kadar farklılıklar gösterebilir. Etkilerin e, kanıta dayalı olarak ortaya sunulmasının özel olarak da bir e, nedeni var. Bu alan çünkü e, suistimale çok açık bir alan. Bizler de e, Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi Atçılık Binicilik Uygulama Araştırma Merkezi e, araştırmacıları olarak e, bu konudaki, yani suistimale açık olan bu alandaki e, gerçekleri e, elimizden geldiği kadar en doğru şekilde uygulamaya ve bunu yaygınlaştırmaya, insanlara e, iletmeye gayret ediyoruz.